Şöyle koyuyorum. Düz aynı şekilde devam ediyoruz. Bu köşeye geliyoruz. Uç noktaya geldim. Şimdi burada şu şekilde tutuyorum. Kendime çeviriyorum. Tığımı alıyorum, döndürüyorum. Burada köşedeki motifimin ikili trabzan yaptım. 4 tane yapıyoruz. Çünkü bu köşede 4 tane olduğu için şekil bozukluğu olmasın. Şimdi buradan yanındaki boşluktan ilmeğimi alıyorum. Bir zincir çekiyorum, bağlıyorum. Alıyorum. Yanındaki boşluğa üçlü trabzanımızı yapıyoruz. İlmeğimi bırakıyorum. Tığımı aradan geçiriyorum. İlmeğimi aldım. Bir zincir çekiyorum. Bağlıyorum. Yanındaki boşluğa tığımı geçiriyorum, alıyorum. Bir zincir çekip bağlıyorum. Düz devam ederek uç kısma geldim. Burada da 4 tane yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Şurada bakın bağlantı yeri var. Oraya sık iğne yaptım. Tığımı alıyorum. Şu şekilde tutuyorum. Çeviriyorum. Zincirli olan yere tığımı geçiriyorum. İkili trabzan yapıyorum. Buraya da 4 tane yapıyoruz.
İlmeğimi aradan geçiriyorum. Bağlıyorum. Bir zincir çektim. Bırakıyorum. Aradan geçiriyorum. Bir zincir çektim. 1 2 3. Bakın. Bu şekilde bağlayıp şu uç noktaya kadar devam edelim. Uca geldim, düz devam ettim. Şimdi şu şekilde alıyorum. Tığıma doladım. Çeviriyorum. 1 2 4 tane yapıyoruz. İlmeğimi geçiriyorum. 2 3. Bu şekilde köşeye gelelim. Şimdi burada köşeye geldim. Tam ilk köşeden sık iğne. Bakın. Burada düz bu köşeye kadar gelelim. Bu köşeye geldim. Şöyle tutuyorum.
Tığıma doladım. Çeviriyorum. 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Tığımı geçirdim. İlmeğimi alıyorum. Bir zincir çektim. 2 3. Şimdi burada ortaya geliyoruz. Orada püf noktası var. Onu size göstereceğim. Köşeye geldim. İlk üçlü trabzanımızı yaptım. Hemen şu karşı tarafındaki yerden tığımı geçiriyorum. İlmeğimi alıyorum. Bir zincir çektim. Bırakıyorum. Şu motifimdeki tam köşedeki yerden ilmeğimi geçiriyorum. İçinden bir zincir de buradan çektim. Sonra devam ediyoruz. Köşemizdeki ikinci üçlü trabzanımızı tamamlıyoruz. Bakın bu şekilde. Şimdi düz böyle birleştirerek geliyoruz. Düz devam ediyoruz. Şu köşeye kadar gelelim. Ara kısma geldim. 3 tane ikili trabzanımı yaptım. Şimdi bu arada bir zincir çekiyorum. Şu boşluğa şöyle çekip şu aradaki boşluğa sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. 3 tanesini yapmıştık köşedeki trabzanımızın. Şimdi öbür üçlü ikili trabzanımızı yapıyoruz. Bu şekilde geliyoruz. Burada bitiriyoruz. Buraya kadar gelelim. Bu köşeye geldim. Bu köşede 4 tane yapıyoruz. Burada yaptığımız işlemin aynısını yapıyoruz. Bir zincir çektim. Şu ara bağlantı yere Sık iğne yapıyorum. Tığıma alıyorum. Şu şekilde tutuyorum. Çeviriyorum. Zincirli olan yere ikili trabzan yapıyoruz. 4 tane. Geliyoruz. Şu uç noktaya dönüyoruz. Uç noktaya gelelim. Motiflerimizi tamamladık, birleştirdik. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5, 55 tane zincir çekiyoruz. 55 zincir çektim. Şimdi birincisine değil, ikincisine batıyorum. Sık iğne yapıyorum. Uç noktaya gelelim. Sık iğne yaparak başa geldim. Şimdi tam şu uç noktaya batırıyorum, kaydırıyorum. Bir zincir çekiyorum. Sık iğne. Şimdi Zara iki çeşit çalışmış. Bu mavi renkli saç bandında trabzan yapmış. Kahverengi olan da sık iğne çalışması yapmış. Şimdi öncelikle trabzanlı çalışmayı göstereyim. Şimdi kaydırdım. Bir zincir çektim. Çekmiştim. Şimdi şu dörtlü yapmıştık. Dörtlü yapmamızın amacı buralara batıyoruz. 3 tane yapmış olsaydık 2 tane kalacaktı bu tarafta. O zaman da görünüm olarak güzel durmayacaktı. Şimdi trabzanlı yapıyorum. Bir ikili trabzan yapıyorum. Şu iplerimizi de böyle bu şekilde gizliyoruz. 3 tane geliyorum. 1 2 3. Bu şekilde. Şimdi ben bunu sık iğneli yapacağım.
1, 2, 3. Şu iplerimi de şöyle tutuyorum ve gizliyorum. 1, 2, 3. Bu tarafa geliyorum. Bakın bu şekilde sıramızın sonuna geliyoruz. Sık iğne yaparak geldim. Bakın bu şekilde uç noktaya geldim. Şimdi burada batırıyorum, kaydırıyorum. 55 tane zincir çekiyoruz. Sık iğne yaparak dönüyoruz. Burada ipimizi kesiyoruz. Sizler için daha önceden hazırladım. Üstüne bir bez koyarak ütüledim. Bu şekilde. Bunlar Zara'ya indiğine göre bu sene çok moda olacak. Umarım yardımcı olmuşumdur. Irmak Örgü İşleri kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.